Selamlar, ismim Merve Yavuz. Bu videoda el bileklerinin hareket açıklığını arttırmak, el bileklerini esnetip kuvvetlendirmek üzerine birkaç çalışma paylaşacağım sizinle. Başlangıç seviyeyseniz pratiğe başlamadan önce uygulayabilirsiniz. İçinden birkaç tanesini seçip onları uygulayabilirsiniz. Bazen aşağı bakan köpekte durmak bile başlangıç seviyesinde olanların el bileklerinde fazla yük binmesine sebep olabiliyor. Bu yüzden çalışmadan önce iyi olacaktır. Orta ileri seviyeyseniz ters duruşlardan önce, el kol dengelerinden önce rahatlıkla çalışıp bileklerinizi açabilirsiniz. Şimdi yavaşça ellerimin dizlerimin üzerine geliyorum. Elleri yere yerleştirirken parmaklarını iyice aç ve parmak köklerini de yere bastığından emin ol. Ayak parmaklarının takılı olabilir. Geriye uzatabilirsin. Birazcık ayak bileklerimin üstünde esnesin diyorsan geriye uzatabilirsin. Ve şimdi biraz kalçayı geriye yolla. El parmaklarını kendine çek, bırak. Yapabildiğin kadar çek, bırak. Ve yavaş yavaş kalçayı kaldırıp öne doğru gitmeye başla. Bir yandan parmaklarını kendine çekmeye devam ediyorsun. Ortaya kadar geldin ve tam ortadasın. Ağırlığı yavaşça öne doğru vermeye başla. Omuzların bileklerin hizasını geçsin. Burada çok geldiğinde sana hafifçe geri alabilirsin. Sonra tekrar ağırlığını öne doğru bırak. Tekrar fazla geldiğinde geri al. Tekrar kalçaya yolla. Kaldır el parmaklarını. Tekrar gel ortaya ve ağırlığını öne doğru taşı. Ve geldim, tekrar ortadayım. Daireler yapmaya başla. Sağa doğru. İkinci tur ve üçüncü tur yaptım. Sonra sola doğru daireler yap. Güzel. Gel şimdi elleri içeriye doğru çevir. Parmaklar birbirine bakıyor. Yine önce öne geri birazcık salla. Ve burada daireler yapmaya başla. Birinci dairemi yaptım bir yöne, ikinciyi yaptım. Diğer yöne iki tane daire yapıyorum tekrar. Ve geldim ortaya. Parmakları dışa doğru çevir bu kez. Yine öne geri salla. Hafif hafif. Sağa sola salla. Nefeslerini hiç tutma, seninle birlikte aksın. Ve şimdi yine burada dairelerini yapmaya başla. İki tane bir yöne ve sonra iki tane diğer yöne daireni yaptım.
Ve elleri tekrar ortaya getir. Parmakların karşıya bakıyor. Elleri tek tek kaldırarak yavaş yavaş dışa doğru açmaya başla. En son sana baktıklarında kalçanın ağırlığını yere doğru hafifçe ver ve el bileklerin yerden kalkmasın. Biraz daha fazla esnetmek isteyenler, biraz daha bilekleri buna müsaade edenler bir eliyle diğer eline basıp ağırlığını geriye doğru versin. Ve aynı şeyi diğer ele de yapıyorum. Ve tekrar geldim ortaya. Tek tek çevirdim elleri. Bu kez avuçlarımın üstünü yukarıya bakacak şekilde yere getirdim. Hafif hafif öne geri sallanıyorum. Hafif hafif sağa sola sallanabilirsin. Bu çok geliyorsa önce birini sonra diğerini yerleştirip yapabilirsin. Ve burada küçük küçük yumruk yapmaya çalış ellere. Güzel. Parmakları çevir karşıya doğru. Kalçanın ağırlığını ver yine öne. Ellerini kendine çek, bırak, çek, bırak. Tekrar gel ortaya. Ellerin dışı yere gelsin, içi yere gelsin, parmak uçları yere gelsin. İçi yere gelsin, dışı yere gelsin, bilekler yere gelsin, parmak uçları yere gelsin. Ve şimdi ellerimin ağırlığını parmaklarımdan bileklerime doğru çevirdim ve aynısını ters yöne doğru yaptım. Ağırlık bütün elimin dışında dolaştı. Ve şimdi ellerim hafifçe önde. Parmak köklerinin üzerine yüksel, in tekrar. Yüksel, in. Yüksel, in. Biraz daha ileri gitmek istersen parmak uçlarına kadar yükselip inebilirsin. Güzel. Ve yavaşça gel ellerle geriye. Şöyle bir bileklerini, parmaklarını bir dola, dirsekleri birbirine yaklaştır. Daire yaptırmaya başla bileklerine. Ve parmaklarının yerini değiştir. Ters yöne doğru yapmaya başla daireyi. Dirseklerin çok fazla aşağı düşmesin. Ve salla elleri biraz, rahatla. Bunu eline bir nesne alıp yapabilirsin. Boşken de yapabilirsin. Ben bir top alacağım. Burada videoyu durdurup avucunun içine alabileceğin herhangi bir şey bulabilirsin. Ve dirseğim sabit.
Sadece bileğinden, hatta elinde tutabilirsin. İçeriye çevir. Tekrar aç. Çevir içeri. Tekrar aç. Şimdi avucunu aşağı döndür. Bileğini kapat içeri. Tekrar aç iyice yukarı. Bileğini içeriye kapat. Sonra tekrar aç yukarı. Ve geldim ortaya. Tekrar çevir içeriye doğru. Ve burada yapabildiğin en büyük daireyi yap bileğinle. Ve yine sadece bilekten yapıyorum hareketi. Ters yöne doğru da yap. Ve tekrar aşağı çevir bileğini. Şimdi burada yap. Bir yöne doğru yaptım daire. Diğer yöne doğru yaptım daire. Ve bıraktım topu. Parmaklarımı, bileğimi rahatlattım. Diğer elime aldım topu. Yine elinle destekleyebilirsin bileğinden kolun oynamaması için, sabitlemek için. Topu içeriye doğru, bileğini içeriye çevir. Bileği aç dışarı. Çevir içeri. Aç dışarı. Ortaya geldim. Elimi aşağı doğru çevirdim. Bileğimi kapattım. Açtım. Tekrar kapattım. Açtım. Ve tekrar çevirdim içeri. Yapabildiğim en büyük daireyi önce içten dışa başladım ben. Bir tane yaptım. Ve sonra diğer daire. Biraz oynadı tabii. Ve şimdi içeriye tekrar aşağı doğru çevirdim bileğimi. Bir tane büyük daire başladım. Ve sonra diğer yöne yaptım dairemi. Ve bıraktım topu. Sol bileğimi rahatlattım. Birazcık çevirdim. Başında belirttiğim gibi bunlardan bir iki tanesini alıp seçebilirsin. Bunları sürekli uygulayabilirsin. Biraz daha uzun çalışmak istiyorsan her birini uygulayabilir ya da başka şeyler de ekleyebilirsin. Sonraki pratiklerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.